Merhaba arkadaşlar, Bilgisayarın Bilinmeyenleri kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün hızlıca şöyle Sisus marka kahve moka potumuza bakacağız. Kutu açılışını yapacağız. Ürün nasıl görünüyormuş hızlıca bir bakmak istiyorum. İlla ki almadan önce ürünün büyüklüğünü, boyutunu, işte sapını, kenarını merak eden arkadaşlar oluyordur. İlla ki biz de bir ürün alacağımız zaman videosunu daha önce çeken biri olmuş mu, incelemesi, kutu açılışı var mı diye bakıyoruz. Şöyle Coffee Moka Pot diye zaten yazmış. 150 milim 3 bardak kapasite diyor. Tabii ki tek bardak olarak da içebilirsiniz. Fincan olarak da işte 50 milimlik fincanlarda veya 75 milimlik fincanlarda da iki parça halinde <clears throat> kullanabilirsiniz. Şöyle yan tarafını göstereyim. Gıda ile teması uygundur diye yazmışlar. Alt kısmına, şöyle üst kısmında nasıl yapılır kısmı var. Bunun tamamını okumayacağım. Şöyle hızlıca geçeceğim. Önce alt bölmesini suyla doldurun diyor. Daha sonra filtreyi alt bölmenin içine yerleştiriyorsunuz. Öğütülmüş kahveyi döküyorsunuz. Cezvenin üst kısmına ikili bölmeye sıkıca kapatıp ocağın üzerine koyuyorsunuz. Kaynamasını bekliyorsunuz. Kaynadıktan sonra cezvenin üstü kahveyle dolduğunda cezveyi ocaktan alın ve işte kahvenizin tadını çıkarın diyor. Şu tarafında başka bir şey yazmıyor. Alüminyum döküm gövde olduğunu belirtmiş. Burası da aynı, burası da aynı. Şurasında başka bir şey yok. Hemen açıyorum. Bunu ben BİM'den aldım. Ne zaman gelmiş bilmiyorum. 230 TL'ye aldım. Şöyle kutusunda başka bir şey çıkmıyor zaten. Başka bir şeye ihtiyacınız yok. Kullanma kılavuzu olarak da zaten üstünde, kutunun üzerinde yazmış. Şu şekilde bir ürün. Şöyle elimden küçük, şöyle göstereyim. Şu şekilde kapağı açılıyor. Şöyle şu kısımlarını göstermiş olayım. Şöyle iç kısmını, ağız kısmını. Alüminyum olduğu zaten yazıyor. Şöyle kapak kısmı. Buraları zaten görünüyor. Şu kısımları vesaire, kulpu. Şöyle gevşetip açtım. Alt kısmını şöyle göstereyim. Süzülmesi gereken kısım. Şöyle filtre kısmı vesaire, işte buradan süzülecek kısım.
Şöyle içi de klasik zaten alüminyumdan yapılmış bir madde. Altı biraz haliyle kalın. Ocağa koyacağımız için şöyle filtresi de yine metal. Şöyle tekrar bakacağım. Aynen metal. Daha ince bir alüminyumdan yapılmış. Bu şekilde şöyle tekrardan da normal klasik vida somun mantığıyla şöyle kapatıyorum ürünümü. Bu şekilde güzel şık görünüyor. Yani kullanıp bakacağım. Fiyatını hak eden bir ürün olur mu? Yorumlarda belirtirim. Ürünün performansını vesaire, kullanım kolaylığını şu şekilde tekrar koymuş olayım. Hatta şöyle yatırayım tekrar. Boyutu da söylediğim gibi elimden küçük diyebilirim hemen hemen. Şöyle bu şekilde hızlıca böyle bir kutu açılışı yapmak istedim. Bu ürünün nasıl göründüğünü, boyutunu, işte içini, dışını, altını merak eden arkadaşlar illaki olmuştur almadan önce. Ürün cuma günü mü geldi tam hatırlamıyorum. Daha önceden de sanki görmüştüm. Dün görmüş olabilirim. Bugün de tekrar alıp videosunu çekmek istedim. Bu şekilde videonun sonuna gelmiş olduk. Videoyu beğendiyseniz, işinize yaradıysa, bu kutu açılışı bu ürünün hakkında size fikir verdiyse ve siz de kanalımıza destek olmak isterseniz, beğenirseniz, abone olursanız, paylaşırsanız ve en önemlisi yorum yaparsanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.